Evet herkese merhaba arkadaşlar. Bugün GTA'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hayır, yine soymayacağım. Her zaman öpüyordum, bu sefer ateş ederim. Şu kamera açıları oyunda bazen delirtebiliyor adamı. Şimdi hepinizin bildiği üzere yine 1-2 dakika GTA 4 Fraps kasılmaları yaşayacağız. Kasıl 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 kasıl. Oh, oh. Oh, araba güzelmiş yalnız o. Bu daha güzel. Tamam, hangisini seçsem? Hangisini seçsem? Bence bu güzel.
Get out of the car or I will kill you.
Tamam, ben silahla yapmak istememiştim Niko. Oo, yandan da polis geçiyor, hiçbir şey olmuyor. Çok. Aa, şimdi düştü polisin jetonu. Yanda adama silah sıkarken bir şey olmuyordu. Şimdi düştü polisin jetonu acaba. Oyun da kasıyor şimdi, ilk 1-2 dakika hep böyle oluyor. Neyse dur. Onu halledeceğiz de. Öncelikle B'ye mi gidiyorduk? B'ye gidek. B kimdi lan? Lan B kimdi? Böyle 1-2 gün oynamayınca unutuyor insan. Neler yapıyorum ben ayrıca na? Ben B'ye gideyim hadi. Ha, şey yapıyorduk en son, polis arabası alıp hınzır biz.
I'm glad this is not my car.
<laughs> Niko dedi iyi ki bu benim arabam değil dedi. Çarpıp çarpıp durduğumuz için. Hah, ses az mı çıkıyor bana mı öyle geliyor?
Hey.
Ha, tam dövmüştüm onu. Ha, Bruce ya. Tamam, şimdi polis arabası bulacağız. 911 arıyorduk.
Hello, you're through to the Liberty City Emergency Services. Please
Sus.
Hello, this is the LCPD. Where would you like us to send an officer?
East Hook.
An LCPD peacekeeper will be there as soon as possible, sir.
East Hook. Abi adamın aksanı çok iyi ya. East Hook. East Hook. İyi. Ne bakıyorsun lan?
You want to die?
Ha, ölmek mi istiyorsun lan? Ha? Ha?
You want to start something, buddy?
Ha? Problem var. Otur otur otur, kalkma. Bak kalkma diyorsam kalkmayacaksın. Aferin. Oha! Polisi polise şikayet edeceğim. Öküz. Niye durmuyor bu? Polis çağırdı. Hah, diğeri geliyor. İki tane polisle uğraşmayayım şimdi. Şimdi polis arabası çalıp polislerden kaçacağım.
Go cry.
Yok. Öldürmeme gerek yok ki adamı. Aa, kilitliymiş kapısı. Şov.
I'm not going to think twice about using this.
Bu aptal kendisi açtı kapıyı. Evet, şimdi polislerden kaçmam lazım. Nasıl kaçacağım? Oha, 3 yıldız verdi direkt.
İnsan acık ağız verir ya. Bak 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 bak, polis arabalarına bak. Abi. Ne oldu lan? İlk defa böyle bir şey oldu. Benzin arabası şeyine çarpıp patladım. Oh be, sonunda kurtuldum polislerden.
I'm here. I have a computer.
You're a badass, man. I love it. Now, this cat's named Lyle Rivas. Type it into the and you should get some known whereabouts and shit.
Aa, polis bilgisayarını kullanacağız.
I take 'em out myself, but when people see me coming, they fucking run, man. Know what I'm saying? Cats don't want to mess with someone packing 24-inch guns like mine, baby. Yeah!
I'll track down this Rivas.
Jesus gay.
Cold, man. I'm feeling chills down the phone. Call me when it's done, bro.
Peki. Nasıl kullanacağım ha? Ha. Lyle Rivas. Lyle Rivas. Böyle biri yok. Kimi? Lyle Rivas. Ne fark edecek ulan? Bunu mu demek istediğiniz deyip Lyle Rivas koysun o zaman bize.
I can't hear you.
Aa, şimdi radardan adam bulacağız. O güzelmiş lan. Normalde pek kullanabiliyor muyum ben bunu? Ben böyle bulurum kaka kaka adamları.
Come on, out of the way.
Yalnız biraz önce polisin yanından geçtim. Evet, polis fark etmedi diyecektim. Şimdi fark etti. Evet, polisin yanından kaldırımdan polis arabasıyla giderek geçtim. Bir git. Allah Allah. Defol. Kenara çekmiş. Kimsin? Babamın oğlu musun? Kenara çekeceğim ben senin için. Bunlar ne yapıyor burada yolun ortasında durmuşlar, böyle park şeysi yapıyorlar. Aa, hayır hayır, arabaya ihtiyacım var. Gerçi gerek yok. Nasıl yerini buldum. Neyse geri geri gideriz, bir şey olmaz. Evi neresi adamın? Burası mı? Ha tamam, artık arabaya ihtiyacım yok, güzel. Ama şu görev fail olmasın da tekrar o arabayı almakla hiç uğraşamam. Ha. Hey sen, kapıyı aç. Bul ve sil.
Lyle Rivas, I got a message from Brucie for you.
Bul ve sil.
Brucey? I thought he was fucking joking.
Shit!
Ah. Adamı yakalamam lazım. Adam nerede? İşini bitir derken öldürdü herhalde. Sokayım. Ha, güzel araba, fena değil. Şimdi 3 saat adamı kovalayacağız da. Bekliyor adam beni orada galiba. Aynen beklemiş. Vay be, düşünceli adam. Aradaki fark çok açılmasın diye bir de bekliyor canım benim ya. Ama ben onu canlı bırakmayacağım. Heh, gir oraya. Sık lastiklere, sık lastiklere. Lan birine çarpacağım şimdi şu Fraps yüzünden. Oh. Ya. Başka silahımız var mı? Yok herhalde. Oğlum ayıp ediyorsun, yavaşla acık ya. Fraps sen daha çok ayıp ediyorsun ama neyse. Adam arabadan atladı, 1000 takla attı zaten. Nereye kaçıyor? Katil biz işte ya. İşte katil biz. Ne bakıyorsun lan? Madem onu öldürdüm herkesi öldürürüm.
You don't want this to get any worse.
Aa tipe bak. Ne yaptı o? Aa, öldü. Ben öldürmedim ama. Kafasına vuruyorum, karnını tutuyor. Bu da ilginç bir adam. Aa, ne yapacağız şimdi? Bruce'ye gideceğiz herhalde. Oo limuzin. O limuzin bende. O limuzin bende arkadaşım. Hem de çarpmayacağım. Temiz alacağım limuzini. Hatta içindeki adam bile alabilirim. Güzel olur bence. Çık. Öyle şoför mü olur ya? Limuzin şoförü dediğin takım elbise giyer.
Time to close the blinds and call your secretary in for a meeting, baby.
Limuzinin içinde duran çocuğa bak. Çocuk ya. Kim bu? Kardeş benim çöplüğe bekliyorum. Kendine iyi bak be. Brucey bizi kendi çöplüğüne çağırdı. Çöplükten güzel buluşacak bir yer yok herhalde. Bulamamış. Abi kocaman otobüs gibi limuzinle geziyorum ya. Çok cool. Hem de tek başıma.
Not funny.
Şeye götüreyim onu, Roman'a götüreyim, mutlu olur. Güzel, çok da yavaş gitmiyormuş ha. Aa, ne oluyor lan?
Bunlar benim için mi yolu kapatmışlar yoksa oraya gidilmiyor mu normalde? Normalde gidilmiyor herhalde oraya. Niye aptal mı onlar benim yolumu o kadar kapatmışlar? İşte arabadan düştüm. Ulan bir yıldız için o kadar yol mu kapatılır? Ne var be? Havaya mı? Senin gibi bir deli olan yeraltı işlerine girmeli kardeş. Polisler el altından müteahhitlerle iş çeviriyorlar. Polis bilgisayara hacklediğinde bakarsın. Polis bilgisayara hacklediğine bakarsın. Ha şimdi şey, bir daha polis arabasına girdiğim zaman polisin yer altından çevirdiği işlere bakacakmışım. Şu araba güzelmiş.
Don't worry, I'm taking your car.
Endişelenme, arabanı alıyorum dedi Niko. Ha bir tane daha limuzin. Ha buralar limuzin modu herhalde. Merdivenden arabayla inmek de güzel oluyormuş.
Out of the way, come on.
Ve B nerede ayrıca? Ben buradan atlasam ölürüm bence. O yüzden atlamayayım. Şuradan atlayayım. Ulan buraya niye parmaklık koymamışlar ya, insanlar düşse? Öldüm. Lanet olsun. Fuck. Ben dedim oraya parmaklık koyun diye, aptal. Parmaklık koysa da atlayacaktım üstünden, deneyecektim acaba ölüyor muyum diye ama. Neyse, deneyip öğrenmiş olduk en azından, güzel. Silahlarımı almıyorlar değil mi hastanede? Güzel. Aa, o biraz önceki limuzin. Bak polis, bunu da al içeri. Bunu da al içeri. Ha şey, biri yorum olarak atmıştı. Aa bir tane daha limuzin. Adamın birine dalaştığım zaman sonra polis gelirse, adam bana vururken polis onu görürse polis onu tutukluyormuş.
What the fuck are you doing, you fucking prick?
Bak yine aynı yerdeyiz. Bu sefer bu yolu kullanmayacağım. Go. Düt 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 düt. Burası da yüksek. Ha Days Go By, bu normalde dubstep değil mi lan bu şarkı? <gasps> Bunu da görmedim demeyin. Bunu da görmedim demeyin aga. Bunu da ben bunu tamamen bilerek yaptım. Arabayı yandan 360 derece döndürüp düz indirmek istiyordum. Tamamen bak amacım buydu. Bu da Days Go By'ın orijinaliymiş herhalde. Yeterince kolay. O şarkı dubstep güzel normalde. High Contrast'ın şarkısı.
Abi tamam, ben Bruce'nin memelerini görmek istemiyorum. Yorktown Caddesi'ne gidebilirim ama. <laughs> Kapımız bile yok. Tek kapılı araba. Ha bu şey yeni moda bu. Öyle fakir olduğumu falan sanmayın. Yeni moda o tek kapılı araba. Bu araba iyiymiş yani. İş görüyor. Aa. İyi, pencereden fırlamadım. Ulan madem pencereden fırlıyorsun, insan emniyet kemeri takar değil mi? Değil mi lan? Şey vardı, San Andreas'taydı galiba, böyle motorlu adama üstüne geçtim. Motorlu adamı böyle atlayarak, oturma pozisyonunda atlayarak alıyordu motorunu. Bunda yok galiba o, biraz önce denedim ama herhalde ben becerememiş olabilirim. Ya bu motor çok zıplıyor be aga. Uuu. Önü kalkıyor mu bunun? Nasıl kalkıyor? Yok, space değilmiş. Arabayı al mı? Ha. Oo, güzel arabam var yoksa. Kesin kesin takoz bir şey. Bir sus be. Gireceğim. Aa. Evet. Fena değil araba. İdare eder yani. İşimizi görür.
No risks, Brucey? Maybe this juicing is fucking with your head.
He trying to take Lyle's ride.
Oo, araba kaçırıyoruz. Sıçacaklar ağzımıza herhalde. Bence biz kaçalım.
Step out of Lyle's car, man.
Evet, inip öldürelim bunları boşuna kaçacağımıza. Oo, müzik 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 müzik. Müziğe tapın şu an, müziğe tapın. Oo, polise de geçirdim, bir polis eksikti. Ama bak o bilerek olmadı. Tamamen tesadüfiydi o polise geçirme eylemim. Ha, önce polislerden kurtulacağız. Sonra peşimizdeki Mongollardan. Abi yan ülkeye geçiyorum ya, yanlış yapıyorum. Ya bak çikin çikin araba oldu. Araba çikin oldu. İki tane arabayla kovalıyorlar hem de ya. Bak bunu yapabilir misiniz siz? Neyse gideceğim yolu göstersin bari de ölmeyeyim. Ölüyorum çünkü.
Sorry about that.
Çok teknik. Bunları izliyorsanız izleyin. Bak bak bak, istesem yapamam ama.
Cosmic is cracking.
İstesem zaten yapamam. Ah! Bak önüme bakmadım ya haritaya bakmaktan.
My car, idiot.
Düşüncesiz Orkuncan. Öleceğim şimdi, az canım kaldı. Ha, burada mı, burada mı, burada mı? Oğlum şu sinyalleri biraz daha önce ver ya. Şuradan nasıl gireceğim acaba? Vurmayın, vurmayın.
Vuruyorlar vallahi vuruyorlar. Ben bunu Bruce'nin garajına bu arabayı soksam böyle neyse tamirciye götürsün artık. Artık onunla da ben uğraşmayayım aga. İki tane eleman var benim peşimde. Gerçi çikin araba götürünce Bruce de şey yapıyor, az para veriyor. Ya ama ne yapayım, iki tane tabancalı arabadan kaçıyorum. Bunlar o zaman Bruce'in yerini öğrenmiş olacaklar. Bruce'yi sonra basabilirler. <gasps> Hayır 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 hayır. Hayır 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 ya, hayır ya, lanet olsun, görev gitti. Lanet olsun. Evet. Yeter be, araba bozuldu zaten, hala neyin kafasını yaşıyorsunuz ya. Hala ateş ediyor ya şer. Ah, o zaman bu partı da burada bitirelim. Bir sonraki partta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.